Poncikplay. Yeni bir garaj güncellemesi geldi. Ama öncelikle size söylemek istediğim bir şey var.
Evet arkadaşlar, size demek istediğim bir şey var videoya başlamadan önce. Bu videonun içinde gizli bir kod olacak ve bu bunu üç kişi kullanabilecek ve e, hızlı olun çünkü Zayla'nın bisikletini verecek. Bakalım görebilecek misiniz kodu?
Evet, umarım bu üç kişilerden biri de siz olursunuz. Umarım kodu yakalayıp hemen kodu biliyorsunuz ki kristal ve elmas alma bölümündeki kod yazma bölümüne yazabilirsiniz. Umarım alırsınız. Evet, videoya başlıyoruz.
Yeah.
Dikkatlice izlemeyi unutmayın. Evet ponçikler, ee, Miroşko telefona bakıyor. Bir dakika dur, ne? Biri geldi sandım. Evet. Garajın. Yeni garaj geldi ama nasıl bir yer hiç bir göz bile atmadım. Artık evinin yanında kendi garajın olabilir. En sevdiğin araçları sergilemek için garajı kullan. Acaba başka kişiler garajın içine, kendi garajının içine girebiliyor mu? Ya da e, garajını kilitleyebiliyor musun? Hiçbir fikrim yok ama çok merak ettim. Sanırım küçük bir kaykay parkı gelmişti. Evet.
Let's go Eylül. Let's go. Tı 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 tı.
Sen git, ben de kendi garajımı.
Oh my god.
Evet. Selam, ben Y Z. Garajın asistanı biçimindeyim. Aa, yeni garajını beğendim. Arkadaşlar sanırım e, arabalarınızı burada tahmin edebiliyorsunuz. Hoş değil mi? Ama hala iyileştirebilir. Daha fazla öğrenmek ister misin? Gelip benimle konuş.
Eylül herkes ayrı garajına gidiyor.
Ay canına, yangın tüpü.
Oo. Oh my god.
Aman tanrım. Niye benim her şeyden iki tane, üç tane falan olduğu görünüyor? Sanırım sergilemek için en iyi arabalarımızı koyalım. Ben en iyi arabamı koyacağım. Ve şunu da koyacağım. Bir de şunu sığdıramıyoruz. Hmm, bunu çıkartsam mı? Acaba başka bakalım burada ne var? Ve bakıyoruz. Buraya sıcak bir tane böyle uygun bir şey bulalım. Böyle takım yapalım. Böyle güzel oldu.
Güzel bir garaj oldu arkadaşlar. Ee, garajımıza yerleştirdiğimizde bir çıkartma açıldı. İlk araç. Aracına ve garajına yerleştir. Evet. Burada asistanımız var. Wow. Çok komik. <laughs> Petim çok komik görünüyor. Evet, konuşalım. Şu altlıkları gördüm. Araçları sanal olarak sergilemek için onları kullan. Koleksiyonu uğurlu sergile. Hey, daha çok araç sergilemek için daha çok altlık etkili etkinleştirebilirsin gibi görünüyor. Sen altlık olmadan daha çok yerleştiremiyorsun. Bu garajın birinci seviyesi daha. Daha fazla at, altlık yeni garaj kapıları ve daha hatta yeni odalar etkinleştirecek olan keşfedilecek daha fazla seviye var. Garajını iyileştirmek istediğinde benimle konuş. Evet. Ben sanırım garajımda şu bölümden vazgeçtim. Nasıl yapıyorduk? Bir dakika. Ah. Aman tanrım. Nasıl silinebileceğini, sanırım nasıl sileceğini öğrendim.
Aman tanrım.
Uuu. Şunu seviyorum.
Yerini de değiştirebiliyorsun Eylül.
Ama evet. Ama ben sanırım nasıl desem aklıma fikir geldi sanırım. Ee, şöyle bir tanesini koyacağım. Çevireceğim. Şöyle şuraya koyamaz mıyım? Bir dakika. Olmuyor. O zaman ben şunu buraya nasıl koyacağım? Ups.
One hour later.
Olamaz. Evet. Şimdilik şunu böyle koyacağım.
İyi bak şuraya.
Aa, evet şunu seviyorum. Böyle de bir tane koyabiliriz. Bir dakika. Bazen olmuyor. Ups, ups. Aa, evet. Biraz daha değerli araç. Evet. Bundan koyacağım bir de buraya. Şöyle çevirelim böyle dursun. Tamam. Bence böyle güzel oldu.
Ben Eylül'ün garajına gideceğim.
Şimdi geliştirmeyi deneyelim. Miroşko gel benim garajıma ama ben şu an... Wow. Bir acı, bir aracı ilk kez sergiye koy. Eş zamanlı sergi. Üç aracı aynı anda sergile. Evet. İkinci seviyeyi geliştirmem gerek. Aa, koleksiyon başlatıldı. Beş araca sahip ol. Süper koleksiyon. on beş araca sahip ol. Koleksiyon geliştiriliyor. on araca sahip ol. Ve birkaç tane daha var altta. Koleksiyonumu beğendin mi? Garajını ilk kez ziyaret edilsin. Evet, sanırım ziyaret edildiğini şimdi öğrendik. Usta şef, restoran evine sahip ol. Miroşko burada. Merhaba Miroş. Evet.
Garajdan çıkalım. Mira'nın garajını Mira'nın garajını deneyeceğim. Merak ettim. Miroşko garajında yok kardeşim. Tamam, güzel yapmışsın sen de Miroş. Miroşko dans ediyor ama ben de böyle kaldım. Ah! Dur Mira.
Helikopter heli.
Mira çok komik duruyorsun. Buglandı Mira.
Çık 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 çık. Eylül kaykay kaymaya gidelim mi?
Okay. Oh hey, let's go.
Bir dakika, ben de değiştirecek. Bu daha güzel.
Evet, neredeydi Miroş?
Gel burada.
Ups. Ben baştan
Uy! En sonu. Eylül kaykay yarışı yapalım mı?
ekran gidiyor.
Oha!
Ne oldu?
Az önce dünyanın dışına indim. Böyle yerde duruyordum. Yemin ederim.
Tamam, anladık kardeşim yemin ettiğini.
Bak izle ekranımı, yeniden yapacağım.
Kardeşim yanıma gel. Ben kaykay yapıyorum.
Geliyorum.
Ve prolaştım ama yere düşüyorum pro dedim de. Oh, şunları deneyelim. Ah, doğru düzgün yapamayayım. <laughs>
Geliyorum.
Ah, kendi kendime dedim. Yaptım.
Eylül.
Bak bırak arkadaşlar, ben e, daha şeyimi oynatmadan yaptım.
Ben de.
Bakın. Deneyelim.
Evet Eylül, bak ekranımı izle şimdi, aynı şeyi yapacağım az öncekiyle.
Arkadaşlar ben bir etiket açma yöntemi biliyorum. Bir tane etiket açıyorsunuz ama değişik. Evet. Miroşko yanıma gelir misin?
Bak.
Mira dünyadan düştü bunu yaparken.
Ben de öyle olmuştu şimdi, sen de denesene.
Evet. Hangi kaykayla? O kaykayla.
Normal, hayır, diğer senin kullandığın kaykayla da oluyor. İçine gir sadece.
Olmuyor, oluyor.
Hayır, E, E, A, F, K ol.
Ama sende oluyor.
Ver ben sana
Ya Mira bir dakika bırak.
İçine sıkışmayı dene.
Deneyeceğim.
Zıplarken. Hayır işte öyle değil.
Neyse Miroşko gel. Gel yanıma Mira.
I'm coming. Hi.
Miroşko ile bir şey yapacağız.
Helikopter, helikopter. Havalı jetime binmek ister misin?
Kardeşim bin. Ben bir tane etiket açmayı biliyorum. Evet, böyle bisiklet sürerken fotoğraf çektiğinizde Miroşko fotoğraf çektiğinizde e, hareket edemiyor.
Ay yeni etiket açalım. Poz vereyim. Dur.
Tamam, poz ver.
Aa, şey olmuyor ki.
El salla. Tamam. Ben direkt bir fotoğraf çekeceğim. Çok komik çıktım. Okay, let's go. I love my sister. Ve arkadaşlar Petim burada gülümsüyor. Evet. Etiket yol anısı. Bir arkadaşınla gezinirken resim çek. Evet. Gördüğünüz üzere. Ama ben diğer arabalarda oluyor mu hiçbir fikrim yok.
Eylül hadi sür yaparsın. Kaykay parkında bisiklet sür hadi. Oradan atla.
Tamam.
Yaparsın. Hadi bak yaparsın. Hı. Ne biçim şey be. Hayır at, ya işte.
Ah! Mira'nın yüzü ekrana geldi.
Ben yapayım ya. Eylül.
Ah dur yapıyordum. Ah! <laughs> Arkadaşlar.
Eylül bin.
Miroşko yüzü çok komik çıkıyor senin.
Eylül.
Emin misin? Etiket açtım. Ona bakalım bu sırada. Ağırdan al, başka bir yolcu ile gez. Az önce Mira yaptı ama ben o sırada videoyu durdurmuştum.
Eylül yerine yapayım mı?
Yap. Hadi hızlı git.
Ya süre ver süre.
Okey. Hadi hazır yap. Biraz daha hızlı git. Bu sefer yaparsın Mira. Tekrar.
Miroşko bence çok güzel sürüyor yani ben.
Yere gömül. Kırmızı yere değil.
Hayır yapacağım işte. Bir şey yapınca oluyor da şu an yapamıyorum.
Okey. <laughs> Çok komik düştük Mira.
Yapayım mı?
Yap. Zaten onu bekliyoruz. Miraşko yere gömülme bug'ı yapıyor. <laughs> Ama yapamıyor.
Hayır bir sürü... Aha.
Oo, <laughs> Yerde geldik. Evet ponçikler, sanırım burada bir şey var.
Atlayayım mı? Gitmiştir video. Oh my god.
Kaykay parkı teklifi, teklifleri gör. Paket. Arkadaşlar eve alınıyor sanırım bunlar. Ama ben şu an almayacağım hepsini. Bunların sanırım farkı ise mesela bundan nasıl desem bundan bir tane veriliyor. Bundan iki tane ama diğer pakete baktığımızda ise burada dört tane, altı tane, dört tane, sekiz, sekiz, on altı tane ve on altı tane verdiği için olmalı.
Eylül dondurmacıya gelsene.
Ah! Burada kaldım ben. Geliyorum, yorum. Yorum, yorum, yorum.
Çikolatalı dondurma.
Ponçikler.
Mm, yam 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 yam.
Gel yanıma Miroş. Evet arkadaşlar. Abone olmayı
Like atmayı ve ponçik olmayı unutmayın.
unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Bye bye.
Bye bye. Düdüt arkamda kaldı.